Dayı bu uçak senin mi?
Bundan çok yol kat ettim. Bu ya bu.
Ya arkadaş senin Ford bundan iyi.
Benim uçağa gidiyor. Bundan çok yol kat ettim ben bugün.
Hayırlı olsun, kaç aldıysa ucuz almış.
Bundan sonra az sonra Esenboğa'ya ineceğim.
Yarın mı geliyor, bir gün mü geliyor?
Daha gelen olu ya.
Dayı ne yapıyorsun?
He? Bunu sattım, bunu aldım.
Bu uçağı mı aldın?
Bu uçağı aldım.
Öbürünü niye sattın?
O ufak geldi. Ulan diyorum lan nerede? Ulan nereye gidiyor?
Ne diyor la uçağı? <laughs> Neresi de biliyor?
Dur, dur, dur.
Otobüs mü sandın lan?
Kapısı var da bacadan girili mi?
Bacadan girer. Şunu sattım, uçağı aldım.
İyi yaptın.
Bunu sattım, bunu aldım da yine. Ne bakalım şöyle.
La dayı ne yapıyorsun?
Minibüslere koyacağım.
Kimin bu uçak?
Dedi.
Ne zaman aldın?
Plakasını değiştireceğim yakında bunu.
Ford'dan takas mı yaptın yoksa?
Takas yaptım. He.
Çekiyor mu?
Evet.
Ya bunu ne yapacağız? Mazotu bitti ya. Birkaç kişi bulsak da bir iteklesek, vurdursak şunu. Ya pastanı alamadım, onu alırsın. Çek bakayım Serdar, bırak orayı. Serdar. Az mı uçtum ben bununla, az mı?
Ah ah, neydi o günler?
Neydi o günler? Ya! Lastiği patladı da çektim sağ. Dayı şuna bir el at ya. <laughs> Bir vurduralım, çalışmıyor. Sinan. Gel bunu satayım sana, araba alamayacaksın sen. Gel bunu sana satayım ya. Kaç para veriyorsun? Alo. Bak 70 model.
İçebilirim burada.
Değişeni yok.
Sağlam bir yeri de yok.
Alt eteklerde boya var. Bir mazotu yok, onu alacağım. Durdura bak, durdur. Serdal şahitsin, bunu Sinan'a sattım.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun da bu kabarıyı alalım.
Tamam.
Ne zaman alacağız? Motora ne zaman gideceğiz?
Mesela yarın. Hele acele etme, hele bir
Ya bir keriz buldum da kakaladım işte. <laughs> Yenisini alacağım.
Ya iyi de motorunu çalmış uçağın yani.
Ya yaptırırsın. O üstünde yaptırırsın ya.
Tamam.
Sanayide.
İyi, hadi hayırlı olsun.
Hallibo'dan bir de göğüs.
Ha.
Bir tane göğüs Sinan bu.
Bir tane serçe göğüs. Serçe serçe.
Dayı sana da şunu satayım. Tamam verdim. Kaç paraya?
Kaporta biraz iyi.
Biraz boya var da idare et.
Çektim şarabı, öptüm arabı. Halil boya yaptırırsın. Öptüm arabı, giydim çorabı. Anne.
Yeter ya, uçaktan bıktım ya. Biraz da yerde yürüyeyim ya.